Saçlarım o kadar karışık ki tarayana kadar audience'a göstermek istemedim ama bu da çok gereksiz komik duruyor. Neyse. otuz gün otuz <laughs> video serisinde ikinci gün. Peki ne yapıyoruz? Ben bir yandan hazırlanacağım. Gitmem gereken yerler olduğunu bir önceki gün söylemiştim. Yep. Ve bu yüzden de <laughs> kendimi ciddiye alamıyorum. Ve Insta'ya Reels hazırladım geçen gün. Sanırım bir tık Reels çekmeye de başladım. Evet. Neyse. Şunu biraz daha şöyle <laughs> yaparsam. Girişi biraz daha yapacağım. Ben bu şekilde giriş yapamam. Ben kendimi ciddiye alamıyorum. Bir saniye. Evet, saçlarımı tarama aşamasına gitmedim ama ıı, yine çok kötü durmadığına karar kıldım. üç saniye içerisinde. O yüzden evet. Ee, öncelikle tekrardan selamlar selamlar ve evet efendim tekrardan selamlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz çok çok güzel geçiyordur ve bu videodan sonra bir tık daha kafanız dağılmış bir şekilde hayatın koşturmacasına devam edebilirsiniz diyelim. Çikolata sütlerim. Evet, çikolata, çuku değil. Abi video editlerken delirdim hani. Dedim ki nasıl yani? <laughs> Neyse, bu arada bunu görmekten bıktığınızın farkındayım ama size sadece tek kıyafetim buymuş gibi görünüyor. Çünkü aa, video çekerken her seferinde öyle bir denk getiriyorum ki yani. Big clap, big clap. Neyse. Bugün tekrardan bir on on beş dakikalık bir süre zarfı içerisinde beraberiz. Bir ufak bir konuşmamız olacak. Ben bir yandan makyaj yapmaya <laughs> çalışacağım. İşlerimi halledeceğim ve çıkacağım. Bu süreye kadar da beraberiz. Beraber konuşacağız. Konuşacağım. Konuları spoiler vermeli miyim? Bence vermeyeyim. Siz de keşfetmiş olun. Neyse. Eskilere geri dönelim dedik. Normalde kurbağalı olanı takacaktım ama bugün mavi kediye geri dönüyoruz. Evet. Biraz farklılık olsun. Hep kurbağa görüyorsunuz dedim. <laughs> Neyse. Evet. Aa. Şimdi zaten geçen bölümde bir şeyler yazdığımı falan söylemiştim. Ona devam ediyorum. Bugün İstanbul tarafına geçeceğim. Zaten az çok biliyorsunuz. O yüzden az çok biliyorsunuz diye bir şey bilmenize de gerek yok ki. İstanbul'a gideceğim abi, işte işlerim var. Haftaya cumartesi günü temelli olarak artık İstanbul'a geçiyorum ve bundan böyle derslerim zaten başlamış oluyor. Yani koşturmama, hayat koşturmama ben devam etmiş oluyorum. Tatile artık bir bay bay diyoruz ve evet.
Ee, şimdi suyumu şöyle alacağım. Çünkü makyaj malzemelerim falan da bu tarafta olduğu için onlara erişimimin çok şey olmasını istemiyorum. Bu videoyu da mümkünse editlenmeyecek bir şekilde hani dur dur devam ettir, dur dur devam ettir yaparak götürmek istiyorum. Ee, ki elinize bir sonraki gün gerçekten yirmi dört saat yirmi sekiz saat aralığında ulaşabilsin ve ben de hani editlerken bunu almayayım, hani uf bu ne abi falan yapmayayım. Ee, hepimizin işine yarasın bu <laughs> şekilde diye düşündüm. Şimdi evet, önce bir güneş kremi falan süreyim ben. Ee, base'ini hazırlayayım makyajın, sonra devam edelim. Ha, bu arada aklıma gelmişken hangisinin daha koyu ton olduğunu çözmeye çalıştım da. Biraz <laughs> hayatsal gireceğim. Abi insanlara hayatınızda sekiz dakikanız varsa beş dakikanızı vermeyin. Yani hani hak etmedikleri değerleri insanlara vermeyin derken telefonum çalıyor, bir saniye. <laughs> Geri döneceğim. Evet, ufak bir aranma problemimi çözdüğüme göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ha, şey diyordum. İşte sekiz dakikanız varsa hayatınızda lütfen beş dakikasını işte birine harcamayın. Adamın atıyorum ya da kadının otuz dakikası varsa ve size ne, size beşini bile ayırma zahmetine girmiyorsa siz sekiz dakikanızın beşini lütfen o insanlara harcamayın. Çünkü değeri anlaşılmıyor. Yani yaptığınız şeylerin, çabanızın değeri gerçekten anlaşılmıyor. O yüzden hani kime nasıl bir değer verdiğinize, kime nasıl bir tavır gösterdiğinize, nasıl yaklaştığınıza gerçekten çok dikkat edin. İnsanların aşırı bencil olduğu, duyguların artık geri plana atıldığı ve her şeyin sayılardan ve statülerden ibaret olduğu bir dönemdeyiz maalesef ki bu bir gerçek. Keşke öyle olmasak ama maalesef ki reddedemeyeceğimiz şeyler var. Ve bu da onlardan biri benim gözümde. O yüzden gerçekten kime zamanınızı ayırdığınıza, kime bu gerekli, elinizdeki o önemin çoğunu verdiğinize çok ama çok dikkat edin. Çünkü insanlar bunu kötü bir şekilde kullanıp arkanızdan daha sonrasında bunlar hakkında konuşmaya çok müsait varlıklar. Deneyime <laughs> bağlı konuşuyorum. O yüzden çok fazla dikkat edin. Gerçekten kiminle ne yaptığınıza, kiminle neler konuştuğunuza. Hani gelecek hayatınızda mesela birisi size gelip işte aa sen böyle böyle yapmışsın dediğinde siz hani o A B kişisine bunları anlattığınıza pişman olmayın. Gerçekten pişman olmayacağınız bir şekilde yaşayın hayatınızı. Pişman olmayarak yaşamak demişken sanki böyle bunu çok iyi yapabilen biriymişim gibi konuşma hakkına sahip değilim bence ama en azından hani yaşadığım kötü deneyimlerden sizin de bunları yapmamanız gerektiğini söyleyebilecek kadar bir şey var içeride. Öyle söyleyeyim. Bu sefer de annem arıyor. Yani ben bu ne böyle? Canım anam da beni yemeğe çağırıyor. Normalde bu eğer beni bu Tekirdağ sürecimde takip eden biriyseniz zaten biliyorsunuz ki çok seviliyorum ve durmadan yemeğe çağrılıyorum oley. <laughs> Şaka maka bir yana yani öyle yemeğe çağrılıyorum ama önce hazırlanmam lazım dedim. Yani sizinle hala geçirecek dakikalarım var. Ee, onun dışında hani kime harcadığınıza dikkat edin, evet. Bir de gerçekten kendinize de bu zamanı ayırın. Çünkü ihtiyacınız var. Yani düşündüğünüzden daha çok kendinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Çünkü içeriden kendiniz ne istediğinizi bilmiyorsanız dışarıdan ne yaparsanız yapın, ne anlatırsanız anlatın gerçekten bir önemi yok. Sizin içeride aslında ne istediğiniz çok daha önemli. Sizin benliğiniz ne istiyor? Evet, bazı şeyleri zorunlu olarak yapıyoruz her ne kadar istemesek de ama istediğiniz şeylere hayatınızda bir yer veriyor musunuz? Bence bu da çok önemli. Naçizane görüşümdür. Evet. Şimdi bunun yanı sıra da konuyu bir anda değiştirip şuna gireceğim. Abi adamlar grubu dağıldı. <laughs> En sevdiğim müzik grubu falan dedim. Çok seviyorum, dinliyorum dedim. Grup dağıldı. <laughs> Şaka gibi ya. Yani resmen bu arada bir şeyim, en azından bir kere olsun konserlerine gidebildim. Bunun için çok memnunum, çok mutluyum ama hani nasıl ya, nasıl abi? Hani iki bin on üçten beri nasıl olabilir bu ya? Hani aklım almıyor. Ama üzücü bir haberdi ama yapacak bir şey yok. Herkes dediğim gibi mutlu olacağı <laughs> doğrularını ver, doğru kendi hayatı için doğru olan şekilde ilerlemek zorunda. Demek ki onlar için de doğrusu buymuş diyebiliyorum maalesef ki maksimum. Evet. Eyeliner, eyeliner mı? What the fuck? Farlar böyle. Bence oldukça yeter. Çok abartmaya gerek yok. Yalandan iki tane renk kattım işte. Siz de buna far deyin, ben de diyeyim ve alkışlayayım kendimi ve ben buradan uzaklaşayım yavaşça falan filan. Ee, <laughs> Allah'a geçiyorum. Ben bu arada isimlerim karışmaya başladım. Sanırım benim e, şey seviyesi iyi yerlere gitmiyor. Onun dışında size yirmi yaş mevzusundan, meselesinden bahsedeceğimi söylemiştim. Hatırlıyorum, merak etmeyin. O yüzden yes sir. Ee, şöyle ki yirmi yaş meselesi benim için şöyledir. Artık yirmi yaşına girdiğinizde bir şeylerin ciddileşmeye başladığı, hayatınızı biraz daha ciddiye almanız gereken yaşlardır. Şimdi bu videoyu izleyen yirmi beş yaşındaki evinde cips yiyen abi bana dönüp diyebilir ki sen ne anlatıyorsun? Bu benim kendi görüşüm. Kimse buna girmek zorunda değil, bunu uygulamak zorunda değil. Benim naçizane görüşüm bu abi. Tamamen hani bir tık artık büyüdüğünü kabul etmen gereken yıllar ve ben hani daha yirmi yaşına girmeden sorumluluklarım altında eziliyormuş gibi hissediyorum ki ortada bir sorumluluğum da yok. Ne işe gidiyorum, ne para yapma, hani evimi geçindirme derdim var baktığınız zaman ama ben böyle kendine daha önceki bir videoda da anlatmıştım. Hatırlamıyorum hangi video. Ama böyle kendini çok düşünerek yiyip bitiren, overthink yapan bir birey olduğum için maalesef ki kalem altlardan geçeceğim. Böyle bir insan olduğum için maalesef ki hani Düşünmemem gereken ya da daha doğrusu hani bizim şimdi de yaşamamız lazım. Geleceği düşünüp geçmişi hatırlayıp şimdi de yaşamamız lazım. Ama ben sadece geleceği düşünen ve geçmişte boğulan bir birey olduğum için maalesef ki düşüncelerimle bazen şimdiyi çok fazla atlayabiliyorum. Ve bu iyi bir şey değil. Önermiyorum. Yapmayın abi. <laughs> Gerçekten kendinize zarar. Psikolojik olarak kendinizi yiyip bitirmenizden başka hiçbir işe yaramıyor. Neyse. Peki neden böyle yapıyorsun? Bunu bırakmak bu kadar mı zor? Abi anlıyorum. Dışarıdan bak bak bunu yaşamamış bireyler için çok net anlıyorum. Dışarıdan konuşmak her konu için çok kolaydır. Bir hani belli bir yere kadar hak verebilirsin ama o deneyimi yaşamadığın sürece yüzde yüz bir şekilde o konu hakkında doğru konuşsan da bilmiyorsun ya benim gözümde. Hani deneyimlemedin çünkü. Senin bilgin deneyimlerin ve okuduklarınla kalmış. Okuduklarında başkasının deneyimi. Hani öğrendiklerini diyeyim en azından. Hani nereye kadar onlar da anlatabilir? yüzde yüz anlatsa da sen bunun ne kadarını almaya müsaitsin gibi konseptler çıkıyor karşımıza. Neyse. Bunlar aslında kafamdaki karmaşa konuları benim gözümde. Hani not aldım zaten. Böyle konuları ve mevzuları kafamdaki karmaşada konuşmak bana daha doğru geliyor. Niye diye soracaksınız. Abi ben içsel meseleleri kafamdaki karmaşada anlatıyorum. Eğer mesela bugün bu, bu seri otuz gün boyunca benim aralıksız bir şeyler paylaştığım seri yani bir ayın sonunda bitecek. Bu geçici bir süreç ama kafamdaki karmaşa geçici bir süreç değil. Bizimle kalacak, bizimle ilerlemeye devam edecek bir süreç. O yüzden eğer ilginizi böyle daha derin mevzular çekiyorsa kesinlikle kafamdaki karmaşa bölümüne bir göz atmanızı öneririm. Sadece bir öneri, hani <laughs> kendimi promote, promote. Evet ondan. Hani şey öne atmaya çalışmıyorum ya da hani izleyin bunu benim videom mükemmel demiyorum. Sadece fikirlerimi paylaşıyorum ve fikirlerime eğer saygı duyan bir bireyseniz gidip bakmanızı öneririm. Tavsiye ederim. Yani bu kadar. <laughs> Çünkü belli bir mesai harcıyorum ona da. Neyse. Ee, onun dışında efendim şeye geçecek olsam evet işte adamlar abi dağıldı, ben inanamıyorum. Hani gerçekten inanamıyorum. Nazar böyle bir şey. Bahsettik bahsedeli bir yıl oldu olmadı. Patladı lan grup. Hani bir de şey yapıyordum. Annemle geçen gün konuşuyoruz. Döndü bana şey dedi. Kızım sen böyle işte herkese de anlatırdın hani adamlar bayağı iyi dinlesinler falan diye. Çünkü şöyle bir şey var. Bu bir gerçek. Sarılırım birine hikaye ve zombi dışındaki şarkılar adam akıllı patlamadı ve insanlar dinlemiyor yani. Onların da sadece akım ve trend olan yerlerini çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve ım, üzücüydü ya. Yani for real üzücüydü benim için grubun dağılması ve ayrılması. Çünkü mesela ben adamlardan kadın şarkısı çok severim ve konsere gittim, tamam bak bunu da anlatayım. Bu daha da üzülmemin sebebi, asıl da bu, asıl sebebi de budur ki. Abi konsere gittim, çok heyecanlıyım. Diyorum ki kadın, kadın söyleyecekler hadi. Kadın, kadın, kadın. Bir adam önden bağırıyor. Kadın söyleyin. Hani çok iyi. Diyorum ki hani finito biz halledeceğiz. Bugün kadın din- dinleyemedim. Ee, <laughs> dinleyemedim. Ve dedim ki o zaman bir sonraki konserlerinde dinlemeyi çok çok istiyorum.
Bayağı istiyorum. Ama işte kime kısmet, kime ney deniyordu unuttum sözü. Neyse. Ee, yani kısmet de yokmuş. <laughs> Bu kadar basit. Şimdi üzerime giyeceklerimi tam, daha doğrusu kombinimin tamamlayıcı parçalarımı, küpelerimi, kolyelerimi, takılarımı ve ekstra üzerime alacağım hırkayı falan giyip geliyorum. Ee, saçlarımı yapıyorum ve kapanışa geçebiliriz sanırım. Çünkü on dakikayı geçiyor. Ve ben yine on dakika olduğunu anlamadım. Bu arada düşündüğümden daha az yaptım makyajı. Bugünkü çantamız da bu, evet. <laughs> Peki çantamda ne var? Öncelikle burada minik bir ayıcık var. Charm olarak ve kendisinin ufak bir zili var. O yüzden her hareket ettiğinde şıkır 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 diye sesler çıkarıyor. Onun dışında dede cüzdanım var. Neden? Çünkü bilmiyorum, böyle çok vintage'tı ve yüz liraya falan almıştım zamanında ve kullanmak hoşuma gidiyor. Kısaca ortadan açıyorsun. Burada şeffaf bir bölmesi var. Burada kimliğim falan olduğu için göstermeyeceğim. elli kuruş düştü. Ha, bu da düşüyor. <laughs> Her şey düşüyor. elli kuruş düştü. Neyse. Dur orada. Burada da bir ekstra bölmesi var. İçerisinde de işte kağıt para koyabiliyorsunuz. Burada bozuk para için ekstra bir yerimiz var. Bu kadar. Sizin bunda cüzdanda göreceğiniz şeyler bu kadar şimdilik için. Sonra bakın <laughs> başka bir anahtarlık var. Çok özel birinden çok tatlı bir hediye. Isıracağım. Kendisi orada. Fişlerim falan var, geçiyorum. Regl ağrıları için ağrı kesicimiz var. Daha yeni almıştım. Sonra şey yapma imkanı bulamadım. Gözlük var. Çünkü gözlerim görmüyor. Sonra bu daha önceki videolarda gösterdiğim bu mükemmel kokumuz var. Bunu sıkacağım zaten. Kadraja mavi mavi kenardan girince de çok sinirim bozuyor be. Burada İstanbul kartım falan var. Anahtarlığım. Evet, bu çocuğumuzu da artık buraya ekledik. Okul kartım, İstanbul kartım ve burada da kulaklıklar var bunun içinde. Hani kulak şey kulak içi kulaklığımın şarjı biterse diye o var. Burada ufak bir makas var. Böyle kedi patisi şeklinde. Göz damlam var. <laughs> Yine gözlerim kuru çünkü gözlerim göz kuruluğum var. Gözlerim kuru ne ya? Burada bir hepsini çıkarayım. Kulaklığım var. Rujum var. Bunu süreceğim yine. Ve Aa, nasıl yani? Aa! Aynam var. Mu. <laughs> Bu şekilde. Başka da hiçbir şey yok. İçi boş.
Tamam, şimdi her şeyi içine fırlatmam lazım. Of. Bu kalacak. Kullanacağız. Bunu kullanacağız. At. At. Göz damlam düştü. Göz damlamı geri aldım. Bunu bırakabilirim evde. Dışarıda ağrı kesici kullanacak halim yok ya. Bu bebiş bizlerle geliyor. Tamam, bunu kenara koyuyorum. Ama kenarda göreceksiniz, o yüzden aşağıya koyuyorum. Rujumu sürüyorum. Bunu sıkıyorum. Türkiye'nin yarısına yetecek kadar sıktıktan sonra saçlarımızı düzeltiyoruz. Hızlısından rujumuzu sürüyoruz ve hazırız. Yine şöyle bir ayaktan göstereyim size. Bu şekilde kombinimiz. Evet. Öncelikle buraya kadar izleyen herkese tekrardan çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Yarın zaten yeni bir video ile karşınızda olacağım. O yüzden hemen çok yakın bir zamanda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok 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 öpüyorum, seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Unutmayın ki kimse olmasa bile dünya üzerinde sizi seven birileri var. Kimse sevmiyorsa ben seviyorum. Çok değerli insanlarsınız. Lütfen bunu unutmayın. Evet, başka bir <laughs> başka bir videonun daha sonuna geldik. Tekrardan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Öpüldünüz efendim. Görüşürüz çikolatalı sütlerim. Bay bay.